Yeryüzünde var olan her şey bir çekirdeğe sahiptir. Dünyadan atoma her varlığın özündeki muhteva çekirdeğinde gizlidir. Bir çekirdek kendisinden ortaya çıkacak unsurlarıyla bütün bir ağacı, bir ağaçsa bünyesinde gizlediği yeni çekirdeklerle bir ormanı içerir. Bu yüzden çileyle harmanlanmış ömrünü davasına adayan Üstad Necip Fazıl şiirinde "Tohum saç, bitmezse toprak utansın" diye seslenir. Ömrünü bir gayeye vakfeden her insanı kuşatır bu mısra. 20 yıl önce kalbini yürümeye alıştırmış bir dava adamının eliyle atıldı TÜRGEV'in tohumu. Bir cihan başkenti olan İstanbul'un günden güne artan büyük sorunlarını nasıl feraha açtıysa, nice zorluklar içinde bu şehre yüksek öğrenim görmeye gelen genç kızların yolu da aydınlık bir geleceğe işte öyle açılıyordu. Recep Tayyip Erdoğan belediye başkanı olmuştu ve onun öncülüğünde İstanbul'un iki yakasında yalnızca genç kızlara hizmet verecek birer öğrenci yurdu kuruldu. Anadolu insanının hayallerini umudun harmanında hizmete dönüştüren nice adımlardan biriydi bu adım. Ve ihlasla, samimiyetle yapılan her işin bereketlendirileceği müjdesinden elbette nasiplendi. 1996 yılında iki kız öğrenci yurduyla İstanbul'da atılan bu tohum zaman içinde Türkiye'nin kaderini paylaştı. Yeni Türkiye ile birlikte boy attı, büyüdü ve dünyaya yayılan dallarıyla tüm insanlığa meyvelerini vermekte şimdi. Bugün kız öğrenciler için hizmet veren 50'ye yakın yurdumuzun, 2 edep proje merkezimizin, 3 okulumuzun ve 2 gençlik merkezimizin yanı sıra yerelden küresele gençleri kucaklayan vizyonuyla Londra ve New York'ta da öğrencilerimizi Türkem Vakfı olarak ağırlıyoruz. Yurtlarımızda yalnızca bizim kızlarımızın değil, bir cazibe merkezi haline gelen ülkemizde eğitim görmek isteyen yabancı öğrencilerin de barınmasını sağlıyoruz. Umutlarını savaş ve çatışmaların ortasından alıp güvenle geleceğe dönüştürmeye çabaladığımız Suriyeli, Iraklı, Filistinli gençlerin yanı sıra 76 farklı ülkeden pek çok kızımızın başarılarına şahit oluyoruz. Geleceği çok yönlü yetişmiş gençlerin şekillendireceği inancıyla yurtlarımızda farklı etkinlikler, atölye ve seminer çalışmaları düzenliyor, gençlerin kendilerini keşfetmelerine imkan sunacak fiziki şartları oluşturuyoruz. Gelecek ağacının tohumunu güzel ahlak ve erdem bahçesine ekiyor, bilim ve teknikle besleyip, sanat ve kültürle süslüyor, sporla güçlendirip, edebi ve sosyal yaşamla zenginleştiriyoruz.
Dünya sahnesinde edilgen izleyiciler değil, etken oyun kurucuları arasında yer alacak nesiller yetiştiriyoruz. Değişen Türkiye gerçeklerini değerlerinin ışığında anlamaya çalışan ve geleceğe katma değer üretecek gençlerimizi İbni Haldun Üniversitemizin çatısı altında buluşturuyoruz. Doğu ve Batı fikri birikimini sentezleyerek kendi kavrayışlarıyla daha güçlü bir gelecek kurma derdindeki gençlerimizi eğitime destek programları merkezimiz EDEP'le destekliyoruz. Eğitimde insan fıtratına en uygun alternatif modellerden biri olan Montessori metodunu okul öncesi ve ilköğretim çağındaki çocuklarımıza uyguluyor. Palet eğitim kurumlarımızda genç fidanlarımızın içindeki cevheri korumaya ve sağlıklı bir şekilde ortaya çıkarmaya çabalıyoruz. TÜRGEV olarak biz 20 yıl önce iyi bir niyet ve iyi bir vizyonla iyi bir hedefe atılmış bir tohumun kökü medeniyette, dalları gelecekteki güçlü bir ağacıyız. Fakat elbette ki yalnızca bununla ibaret değiliz. Biz aynı zamanda bütün bir insanlığa güven, adalet, bilim ve hikmet sunacak bir gençliğin umut veren nüvesiyiz. Kendini bilen, dünyayı tanıyan, tarihin ayak izleriyle yarınını kurgulayan, düşünen, üreten ve insanlığa örnek teşkil eden bir neslin inşası için dev bir çınar olmak ve dallarımızdan yeni tohumlar saçmak bizim amacımız. Ve insanlık zincirinin ebedi halkası çocuk ve gençlerimizle kocaman bir orman olduğumuzda, çekirdeğimizde saklı bu ormanı gören ve tohum saçan adamı minnetle anacağız.